Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir dersle beraberiz. Bu dersimizde ilmi inşa ile ilgili kaleme alınmış bir kitaptan bir bölüm okumak istiyorum. Nedir ilmi inşa? Metinden de arkadaşlar kısa bir izahı var. Yani Osmanlı döneminde yazı yazma örneklerinin bulunduğu, metinlerin yer aldığı, yani nereye nasıl hitap edilir, kime ne cümleler kullanılır, bununla ilgili yazılmış ilimlere ilmi inşa ya da inşa kitapları vesaire deniliyor. Bu da onlardan bir tanesi. Başta kitabımızın evvelinde yeri gelmişken bu da İstanbul Üniversitesi'nin arkadaşlar dijital kütüphanesinden sizlerin de erişmeniz mümkün. Başta bazı lügatler kullanılmış. Mesela hemen burada Bismillah var. Arşivlerdeki besmelemizin işareti. Bu tip kitaplarda, ilmi inşa kitaplarında yazıya besmele ile başlanır tarzı ifadeler açıkça yazmış arkadaşlar. Burada da bu işareti görüyoruz. Burada başlarda ilmi inşada istimal olunan lügatler beyan olunur diye. Yani en çok kullanılan kelimeleri burada sözlüğüyle açıklamasıyla söylemiş arkadaşlar. Mesela burada Cemilü Şiyem demiş. Görecek, gökçek huylu, yani iyi huylu, ahlakı iyi olan. Mesela revnak, letafet ve itibar gibi ifadeler kullanılmış. Başlarda böyle sözlükler var. Kitabın bütününde baştan aşağı bu tarz sözlük ve anlamları bulmanız mümkün. Mesela burada iftitah, açmak, sanayi, sanatlar, beynel cumhur, ulular, büyükler beyninde. Ehemmi umur, gerekli iş, önemli işler anlamında gerekli iş. Ziba, güzel, rana gibi anlamları varmış. Böyle yani bu tarz ilmi inşa kitaplarında aynı zamanda bir nev sözlük olarak da kullanıldığını görebiliyoruz. Peki hemen Bismillah diyerek arkadaşlar ilmi inşa ile yazılmış olan bu kitabı sizlerden şöyle bir varakını okumak istiyorum. Amma ba'd diye başlıyor. Öncesinde herhangi bir cümle var mı? Sadece sözlüklerle başlamış. Tamam. Cümle buradan başlıyor. Amma ba'd, bundan sonra ilmi inşa bir latif ilimdir. Güzel, hoş bir ilimdir. Evvela katibine, yani bu yazı yazacak olan kişiye, katibe lazım olan budur ki, yani ilmi inşa için neler gerekli, ne bilmemiz gerekiyor, bunu anlatıyor.
İlmi inşaya müdavemet, yani devam edip, müdavemet edip ta ki beynel cumhur. Bakın cümleyi kurdu. Hemen sağında solunda anlamı var. Beynel cumhur, büyükler, ulular arasında, halk arasında bir anlamı. Cumhur, halk demek, bir de ulu, yüce anlamı var. Burada ulular anlamında kullanıldığını görebiliyoruz. Ulular beynindeymiş. Beynel cumhur ehem umurda, yani önemli işlerde eşref böyle seçilmiş, en şerefli seçilmiş gibi anlam var. Eşref sanayi, yani sanatların önemli sanatlarda diyelim. Eşrefi sanayi duhur, duhur dehirler, çağlar. Yani zamanın sanatında önemli anlamında kullanılıyor olalar. Gerçi hattı katibin ziba gerek. Evet. Hattı ziba, yani yazısı da güzel olması gerekiyor. Bir bedel, yani burada örneksiz, misilsiz gibi bir bedelsiz dediği anlamı bu arkadaşlar. Bir bedel ve bir misil, örneksiz. Hemta, bir misil, hemta gerek. Yani daha önce kopya usulü tarzı şey değil. Yani kendine has olacak. Hüsnü hat ancak hurufun nakıştır. Hurufun nakşıdır mı yazmak istedi? Hurufun nakşıdır diyelim artık. Harflerin nakşedilmesidir. Katibe imla ile, katibe yazma, imla yazmak ile, imla ile inşa gerek. İnşa gerek. Pes imdi katibe lazımdır ki, yani bilmesi gerekiyor. Ne lazımmış şunu söylüyor. Kavaidi imlayı, imla kurallarını bilip her kişinin meratibine, yani rütbesine, yani padişaha nasıl hitap edilir, sadrazama neler yazılır, Şeyhülislam Efendi'ye nasıl hitap edilir gibi, yani her kişinin mertebesinde bulunduğu konuma göre elkap, yani lakaplar, zaten hemen bu solda da sözün anlamını vermiş arkadaşlar. Elkap, lakaplar demek. Ve elkap tahrir ede, tahrirde yazmak ve dahi ednadan, yani aşağı tabakadan, en avamdan, en düşük tabakadan alaya, en yüksek makama, yani sıradan bir kişiden tutun padişaha tabiri caizse alaya, ednadan alaya yazılan arzu halde, evet, tatvili kelam etmeye, sözü uzatmasın, kısaca öz yazsın. Yani Osmanlı'da özellikle böyle resmi yazışmalarda çok adalı, bize zor gelen gelmesinin nedeni bu arkadaşlar. Bir nedeni de bu.
Nedir bu? Sözü uzatmamak. Çok öz kelimeler kullanmak. O yüzden çokça farklı kelimelerin kullanıldığı görüyoruz. Evet. Tatvili kelam etmeye, sözü uzatmaya. Zira tatvili kelam tasdi güruhu kiramdır. Tasdi güruhu kiramdır. Yani tasdi sıkmak, canını sıkmak. Ki zaten burada da baş ağrıtmak hemen yazmış, solda anlamını yazmış. Yani çok sözü uzatınca anlam kaçar, baş ağrır, ne diyor der, yani öze gel <laughs> der gibi böyle hani halk arasında sadede gel, ne demek istiyorsun der gibi arkadaşlar. Arşivlerde asıl prensibimiz bu. Bu şekilde yazılmış. Evet. Tatvili kelam tasdiği güruhu kiramdır. Ve dahi evasıttan, yani orta tabakalardan ekabire, büyüklere olan iki defa yani olan tahriratta duaya müteallik tatvil olunur. Yani orta dereceli biri yüksek bir makama yazdığında dua cümleleri vesaire kullanılır diyor. Olunur kaidedendir. Olunur kaidedendir. Yani her şeyin, her yazışmanın bir kuralı var. Yani buna vakıf olmadan bir Osmanlı arşivini, bir metni okuduğumuzda günümüzde bazı insanlar bilmediğinden, kişi bilmediğinin cahildir kabilinden eleştiriyorlar. Hepsinin arkadaşlar kaidesi, kuralı var. Çocuktan babaya, babadan çocuğa bile yazılırken nasıl yazılır, neler yazılır, hangi cümleler kullanılır gibi ilmi inşa kitaplarında bunlar örnekleriyle var ve o kurala uyulmak zorunda o dönemin şartlarında arkadaşlar. Hatta resmi elkaplar olarak bildiğiniz işte padişah hitaplar, sadrazama hitaplar, işte daha sonra bakanlara hitaplar vesaire, bunlar resmi yazışmalarda nerede var? Kanun olarak var. Kanun, nasıl kanun olarak var? Çünkü 1924'te Bakanlar Kurulu kararıyla devlet arşivlerinde bu var arkadaşlar. Bakanlar Cumhuriyet döneminde yani kaldırılıyor. Resmi yazışmalarda elkap kaldırılıyor, yasaklanıyor bir tabir. Yani sözü uzatmamak adına o kaldırılıyor. Yani buradan anlıyoruz ki önceki 1924'e kadar hangi makama hitap ediyorsanız, yazıyorsanız yazın, onun uymanız gereken kaideler var, düsturlar var. Bunu bilmeden, tabii bu kaideyi, kuralı bilmeden günümüzde çokça haksız tenkitler yapılabiliyor. Onu ifade etmiş olalım. Peki, kaidedendir ve dahi akrandan akrana, yani Yaş aynı seviyede olan kişilerden diyelim artık. Ve dosttan yarane yazılan mektupta ebyat yani beyitler ve eş'ar, şiirler ve tatvili kelam olunur. Ancak akrandan akrana, dosttan dosta yazıldığında söz uzatılır, araya şiir vesaire katılabilir diyor. Tatvili kelam olur, kaidedir yazmış. Artık kaidedendir anlamında. Peki ve dahi mektubun itmamında. Mektup yazdığınız bitti. Tarih ede. Evet, tarih ede. Zira mektubun rükünü azamıdır. Evet, mektubun en büyük kaidesi, kuralından bir tanesi diyor. Rüknü azam dedi. En büyük kaidesi, rüknü mektubun hitamında tarih yazmak. Ve dahi imzada evet ağa ve efendi yazmaya. İsmini yazdı. Hemen Ali Ağa, Veli Efendi değil. Biz arşivleri, bizim dersleri takip eden arkadaşlarımız çok iyi bilir. Ne yazar? Bende ifadesi ya da eddai ifadesi yerine göre değişebiliyor. En çok bunları görüyoruz. Yani bendeniz, hizmetkarınız, saygı amaçlı. Evet, ağa ve efendi yazmaya hemen isim ve şöhreti neyse yaza. Evet, isim ve şöhreti neyse yaza. Yani kendini övmeyecek. Neyse mesela ne bende ile genelde kullanılır. Ben de Zafer, şöhreti ya da mesleğine örnek veriyorum. Ne aşçı <laughs> atıyorum arkadaşlar. Ya da katip. Bu biraz daha hoş oldu. Katip. Ya da arşiv metinlerine geçiyor. İşte falanca kalasının muhafızı. Muhafazai kalai Antep. Muhafız, daha sonra muhafızı kalai Antep. Antep Kalesi'nin muhafızı gibi. Yani önce ismi işte Es-Seyyid Ahmet. Ondan sonra muhafızı kalai Belgrad gibi. Ya da imamı işte şu cami işte imam diye söylenir tarzı şeklinde yazılıyor arkadaşlar. Burada kendince burada bir imza atmış. Temmet Es-Seyyid gibi bir şeyler yazmış arkadaşlar. Girip şu an onunla vakit harcamak istemiyorum ne yazıyor diye. Mesela burada işte ilmi inşa dedik. Diyor ki sureti arzuhal, yani arzuhalin bir örneği sureti ednadan alaya, yani küçükten büyüğe tatvili kelam olmaksızın, sözü uzatmaksızın bu kaide üzere tahrir ve terkim olunur. Yani küçükten büyüğe, yani kardeşten abiye ya da düşük memurdan yüksek dereceli bir memura bir Yazı yazılacak. Ondan sonra neler, nasıl yazması gerekiyor? Hemen burada örneği var. Hızlı bir şekilde aslında okumayacaktım ama okuyayım arkadaşlar. Devletlü, inayetli, merhametli Efendim Sultanım Hazretleri sağ olsun arzu hali kullarıdır ki hala Bursa'da <coughs> affedersin, Bursa'da vaki falan evkafından, işte isim vermiyor, örnek verdiği için işte falan evkafından diyor, kalan pardon falan evkafından falan namki mesnede yalnız şu kadar alacak hakkım olup merkum kulları vermede taallül ve muhalefet, yani bahaneyle vermemek anlamında taallül ve muhalefet edip bu kullarına gadr-ı külli olmağla merahim aliyelerinden mutazarrıdır ki merkum kullarını çavuş marifetiyle huzuru devletlerine ihzar ve huzur alilerinde terafu-u şer ve ol miktar hakkı mı merkumdan ahz ve ihkakı hak olunmak babında emru ferman devletli inayetli merhametli efendim sultanımındır artık yazacak. Hazretlerinindir diye bitmiş. Peki. Örnek bu şekilde. Hemen isim ve imza. Mektubun sonunda hani tarih katılır, isim imza yazılır dedi arkadaşlar. Burada var. Son olarak buraya da bakayım ne yazmaya çalışmış. Katibi örnek zaten bu. Şurada. Ne diyor? Bende arkadaşlar. Ahmet. Burası tekrar gösterebiliyor muyum? Burası bende ifadesi böyle yazmış. Bende yani hizmetkarınız, maiyetiniz gibi. Ahmet Sakini Asitane-i Aliye artık. Yani İstanbul'da sakin anlamında kullanılmış. Gayet kısa arkadaşlar. Yani A efendi ifadeleri yok. Yani kendini övücü ifade yok. Bende ifadesi kullanılıyor. Ahmet'miş adı. Ondan sonra nerede ikamet ediyor, görevine gibi ifadeler. Burada sadece ikamet yeri yazmış. Sakini Asitane-i Aliye demiş. Ondan sonra şurada da hala ifadesinin kalıp bir imlasını görüyoruz. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadardı. YouTube'da bu dersimizde ilmi inşaya dair bir kitaptan okumalar yapmaya çalıştık. İnşallah istifadeli, faydalı olmuştur. Teşekkür ediyorum. Lütfen derslerimizi beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.